Şimdi aracın klimasını kapattık arkadaşlar. Klima duracak şimdi, fan motoru duracak. Termostat çok geç açıyor. Termostatı değiştirdikten sonra olmuş bu olay. Şey pardon, hararet müşürünü şuradaki orijinal değil satmışlar. Muhtemelen geç açıyor. Bundan dolayı da e, araç çok ısınıyor. Radyatörün suyu bakın köpükleniyor. Gaz oluşumu var. Tekrar suyun rengini düzelteyim. Araba çalışıyor. Birazdan su yükselecek arkadaşlar burada. Çok hafiften bir buharımız var. Normalde fan şu anda açılması lazım. Harareti kaçta usta? Şu anda hararet yetmişte ama araç radyatör ısıcak, motor sıcak. Benzinli araçlarda biliyorsunuz hava sıcak olduğunda ısınıp ısınıp kapatması gerekiyor. Şimdi conta testi tekrar yapacağım. Anlamadım.
Bu hem L P G hem benzin.
Fark etmez abi. Benzin L P G önemli değil. Tekrar pompalıyorum.
Bu tüp beyninden bir şey kaçak maçak olmadı mı? Gaz kaçırıyor.
Yok abi. Tüp beyniyle olmaz o. Isınacak şu anda birazdan. Bu arabada fan hala açmadı. Suyu birazdan yükseliyor bakın. Su kaynama derecesine gelecek birazdan.
Bize gelmez.
Su yükseliyor. Suda hala yükselme var. Su kaynamaya başlıyor arkadaşlar. Renk değişti. Hararet kaçtı usta? Şu anda seksen beş doksanda ama suyumuz kaynamaya başladı. Taşacak birazdan. Bu arada suyumuzun rengi de sarardı. Fan açmadı hala. Abimizin anlattığına göre müşürü değiştirdiğinde diyor geç açtı diyor. Götür Emin Usta'ya onu. Dikkatli geç. Su doldu arkadaşlar. Gördüğünüz birazdan taşacak. doksan kaçtı usta?
Suyumuz zaten sarardı biliyorsunuz, gördünüz. Kaynattı. Conta testi. Araç conta testini geçemedi. doksan da şu anda. Birinci kademeyi açmadı. Su taşıracak birazdan. Doldu, gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu demektir ki su şişti iyice.
Ha yine.
Fan yeni açtı. Birazdan soğutacak. Düşecek bakın. Fan açtıktan sonra geri düşecek bu.
Üçte
Abi conta testi. Aracımızda conta yanık, yanmış. Kaçırır mı? Birazcık suyu az korsan burada. Minimumda tutarsan, maksimumda değil minimumda.
Evet.
Seni idare edecek. Ama şimdi deminki su buraya kadar doldu, şu kapağın ağzına kadar.
Ne bu?
Bu kapağın içine su geldiğinde arkadaşlar, içinde sekurite yağı var. Yani o yaya sıcak su değince dayanamıyor. Yağ ısındığından dolayı suyu kaçırttırıyor. Yani patlamaması için, bir yeri patlatmaması için hemen sekuriteyi açıyor. Suyu kaçırıyor. Sudaki genleşmeyi gördünüz. Bu motor soğukken de hemen hemen minimumun üstüne düşer. Şuralara bir yere gelir. Öyle mi oluyor abi?
Evet, şu an soğuduğu zaman şuralara geliyor. Evet.
Evet. Bunu biraz daha aşağı insin abi. Şuraya kadar. Su doldurma.
Evet.
Buradan aşağıda olmasın. Ama seni şu şekil idare eder. Ama dersen ustam silindir kapak contan yapılacak. Bakın arkadaşlar geri dolmaya başlıyor. Çünkü niye? Su kaynama derecesine gelince suda bir kabarma ve şişme olayı olur. Şuradan çıkan bu kabarcıklar da basınç yapıyor radyatöre. Bakın. Hortum şu anda ellesek hortum yumuşaktır. Şu anda hortum yumuşak. Niye? Kapak açık.
Basınç.
Basınç yok. Ama kapağı taktığımızda hortum taş gibi oluyor. Buradan çıkan bu kabarcık, kabarcıklar da hava yapıyor. Bakın görüyor musunuz? Aracımız çalışıyor. Contayı tamamen yakmamış. Bu yüzde yetmiş yanık. yüzde yetmiş yanık olduğu için de bu şekil sürülür mü? Sürülür. Ama riske girmemek için de yaptırırsa da olur. Bakın su kabardı yine yukarıya kadar çıktı. Taşma seviyesine geldiğinde fan açıyor bakın. Fan açtı.
Bu demek oluyor termostat çalışıyor.
Ve termostat çalışıyor. Müşül çalışıyor.
Evet.
Müşülün çalışıyor.
Fanımız çalışıyor.
Fan çalışıyor. Ee, basınçtan dolayı hortumları şişir diyor.
Basınçtan dolayı işte.
Bakın geri düştü. Tamam mı abi? Şu anda bir elleme hortumu. Sıcakine kesinlikle açma abi. Ben kapatıyorum bunu. Bak düştü geri.
Evet.
Keşke müşülün biraz küçük derecesini alsaydın. Yani yetmiş beşlik falan alsaydınız.
Aynısını bunu verdim, bunu verdim. Evet.
seksen yedilik almışsındır. Muhtemelen o seksen yedidir.